Ya video çekecektik en son. Sen neredesin ya?
Buradayım ya.
Ne oldu?
Ne oldu?
Neyse ben gidiyorum ya. Annemin telefonu nerede?
Bilmiyorum ki.
Ben hemen anneme soracağım.
Tamam.
Anne, telefon nerede? Tamam anne. Ben soracağım. Ha, elindeki neydi?
He?
Neyse. Ben telefonu arayacağım ya.
Sonra ben gidiyorum.
Ne yapıyorlar ya? Telefon nereye koydu? Anne, telefon nereye koydu? Dur ya, yanıma gelsene. Hadi. Lan kafana mı vurdun?
Yok, bacağımı vurduk.
Tamam, yaşa var mısın? Telefon ilk bulan kazanır.
Tamam. Yok ya, ben bunu getirdim.
Tamam.
Sen top oyna.
Tamam tamam, öf ya, gel.
Ben oynamayacağım.
Baba. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gol atar. İçlik adam, içlik adam. İçlik adam, içlik adam. İçlik adam.
Ne yapıyorsun ya?
Yere gidiyor be. Kafanda bir şey vardı.
Yok, ben böyle yapacağım.
Tamam. İçlik adam, içlik adam.
Arkadaşlar, çok korktum lan.
Kapı açılmıyor.
Abi ne bileyim. Ya seni.
Kaç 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 kaç.
Bir dakika arkadaşlar.
Gördüm telefon kamerasını.
Ya?
Telefon kamerasını gördün sen de.
Ne yaptım ben?
Gel. Lan lan
Ya arkadaş.
Lan senin telefon. Lan lan. Yoo. Kapat lan kapıyı. Annemden neyse video çıkarayım. Biz annemle çaktırma çaktırma. Ah. Ena. Ena.
Arkadaşlar, abimle gizli video çekiyordum. Abim yakaladı ya. Neyse.
Lan dur dur dur. Korkuyorum korkuyorum. Allah'ım seni.
Bir dakika, korkma.
Kafan kıracağım lan. Ay.
Ya koydum, koydum, koydum.
Ama bırak beni.
Bir dakika.
Ah ah. Arkadaşlar. Uçuracak bu beni salak ya.
Arkadaşlar annemden babamdan gizli.
Babam uyuyor.
<coughs> Annemden gizli.
Annemde çamaşırı var, pijaması var. Kızar. Kapat kapat kapıyı. Ne yapsak?
Gizli çıkıyor zaten.
Lan bir de sen benden izinsiz video mu çektin?
Yo.
Senin.
Nane yedik.
Çek şaka şaka gel lan gel gel gel. Sana gel.
Annem, annem.
Havada kapıyı kapıyı. Oh tamam anne. Babam uyuyor.
Anne ikincisi gizli video çek.
Anne. Ha, de babamdan gizli çekeceğiz. Ne yapacak bir şey yok. Sen her şeyi açıklayalım mı lan?
Ben babam hiç fark etmez. Babamdan gizli video. O hem video çektiğimizi hem bak.
Tamam bir şey daha. Herkese açıklayacağım. Her şeyi açıklayacağım.
Hayır, video çektiğimizi babam biliyor hep. O yüzden bir şey yapmaz.
Hayır hayır başka bir şey. Başka bir şey. Plan var. Söyle mi?
Hı hı.
Arkadaşlar çok sinirlenecek. Arkadaşlar bunun hepsi troll. <laughs> Videonun önce düşünce kardeşim falan dedim ki sen bak ben arkamı dönükken beni göster falan dedim. Tuna böyle göstermiş. Yazıklar olsun. Al sana da. Neyse arkadaşlar kardeşimi döveyim bari.
Lan ben senin.
Ya hemen de kapat kapat tamam kapat be kapat kapat.
Nane yedik. Nane yedik. Beni dövme videosu çekmeyeceksin değil mi?
Merak et. Demeyeceğim, çekmeyeceğim ya.
Çekeceksin değil mi şimdi?
Çekmeyeceğim. Ben video çekmeye gidiyorum.
Önündeyim ya, o yüzden çekmeyeceğim.
Tamam video çekmeye gidiyorum ben.
Önündeyim ya. Dövme videosu.
Tamam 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 tamam.
Benim telefon nerede ya kanka?
Video çekiyorum arkadaşlar bu arada ya, çekeceğim videoyu. Şu anda da en son bidonlar lan anasını ya. Ya şu bidonlar falan yapacaktım. İşte.
Gizlice beni gösterme sakın. Sakın.
Niye?
Ben gidiyorum bak. Göster. Anladın? Bay bay bay.
Arkadaşlar galiba lan benim yüzüm gösteriyormuş. Arkadaşlar karşımda yine bir mod var. Eşeklik modu. Eşeklik modunu yitir. Ne?
Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun sen?
Ne çekiyor? O ses ne ya şöyle?
Lan ben de burada roşet açacağım. Ya hak bak.
Ben arkadaşlar şurayı hemen köylü evi çizeyim. Arkadaşlar
Senden bir farklılık var. Neyse. Devam roşeta ya. Şu roşeta bak abi.
Oh.
Kafanı kırdın.
Dizimi kırdım.
Kafasını da kırdı arkadaşlar.
Beni gösterme bak gizlice. Tut. Bak artık ben de yüzümü göstereyim. Gizlice beni gösterirse ağzına yap.
Ağzıma yapılır.
Ya!
Ya ne yapıyorsun ya? Orada bana çekti.
Ya burada.
Arkadaşlar kardeşim orada.
Ah.
Bu ne?
Ne?
Arkadaşlar bakın kardeşim yüzü gerçek. Nenin? Al bu.
Ya tutamadım.
<laughs> Ya gerçekten değil ki o. Tamam. Gerçek yüzünde değil. Gerçek yüzünde değil. Gerçek yüzünde değil. Ya Allah'ını seviyorsan bırak. Allah'ını seviyorsan cinleri vereceğim.
Yüzü göster. Aa, göster yüzünü.
Arkadaşlar yüzümü göstermeye zorluyor. Salak bey.
Ne oluyor kırılıyor lan? Lan yeter.
Tamam ya.
Lan. Havada 4 saat durduk. Bak havada 4 saat duruyoruz. 4 saat oldu.
4 saat ne olmaz ya. Yaşlı yere yapışanlardan.
14 saat oldu. 14 saat sonra. Sonunda düştüm be. Oh be. 20 yıl sonra. Sonunda düştüm be. Sonunda yarı devre düşmüş. Bir katrilyon yıl sonra. Sonunda düştüm be. Sonunda ya.
Tamam hepsini yapalım. Ne olur ne olur.
Tamam isterim. Yoksa giderim anneme.
YouTube kanalından atılıyorsun. YouTube kanalından atılıyorsun. YouTube kanalından atılıyorsun. Bırak.
Atılıyorum, atılıyorum.
Atıldın. Tamam arkadaşlar. Ağaçları bu kadar çizebildim. Tamam bu kadar ağaç yeter.
Kahraman odası.
Bu kadar ağaç yeter.
<clears throat> Kahraman odası videosu çekelim. Hadi kahraman odası. Hadi kahraman odası.
Arkadaşlar ne diyor söyleyeyim mi? Ne olur abi kahraman adası video çekme. Çünkü Tuna delirir, cinlere dönüşür diyor.
Ya bana ne? Çekeceğiz.
Tamam. Ama 12 yaşına girecek.
Ya 12 yaşındayım ben. Lan. Ne diyorsun sonra? 12 yaşına girdim ben abi.
Ey abi kardeşimi döv. Siz derseniz bir yaparım.
Hadi. Kahraman odası videosu. Yoksa kafana bu dombiliyle vururum.
Ne tamam. Kahraman odası videosu çekeceğiz. Tamam.
Çok az.
Tamam arkadaşlar, yeşillik bölümü tamamlanıyor. Ondan sonra köy bölümü geçeceğiz. Köy bölümü çok uzun sürebilir arkadaşlar. Neden köy bölümü sonraki bölümde ya da sonraki bölümden bir de kaç dakika önce çekebilirim.
Bu dongalayla kafanı vururum. Hemen kahraman odası videosu çekiyoruz. Yoksa bu dongalayla arkamdan atlarım üstüne.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hemen.
Çöz bye.
Lan vururum he. Vururum he.
Tamam ben vurursun. Arkadaşlar marka vurursun dedim.
Ne dedin sen? Tamam vurayım. Dongalayla tam kafanın ortasına.
Ama tam
3.
kafamın ortasını vurursa kahraman odası videosu çekmem.
2.
Hayatta çekmem. Şimdi düşünüyorum ama kendi kafamı vurmam lazım onunla. Ah tamam.
Kahraman odası videosu. Evet çektim.
Hem de 5 kez vur kafanı. Haydi.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar, kardeşimi dongalakla vursun. Bay bay.